Yüreğimde yare var, yüreğimde yare var.
Sonra?
Sonra abicim, mahallenin delikanlıları bizi kovalamaya başlamaz mı? Vallahi görecektiniz ha. <laughs> Hele Fiko var ya Fiko, tası gibiydi Allah canımı alsın. Ya nerede kaldı bu herif? Gelecek diye bu ha? Ha, ay. Hadi be Cevdet abicim be. Ne içiyorsun, ne konuşuyorsun be abi?
Ne söyleyeyim be birader? Anlatacak bir halt yok ki.
Gene de anlat be Cevdet abicim. Ben nasıl durmadan konuşuyorum? Laf olsun, torba dolsun be abi.
Size biraz kalamar yaptırdım çocuklar.
Müthişsin be Rasim Baba. Sohbetine de doyum olmuyor, ikramına da. Ya Cevdet abi de iş yok bu akşam.
Ha, Fiko da geldi işte.
Bari sen bir şeyler... Heh, bak. Ulan, ulan nerede kaldın sen be ha? Hangi cehennemdesin ha?
Ahlak zabıtasına ifade verdim.
Ne? Atıyorsun.
Ben yapmadım, Nihat yaptı dedim. Kurtardım paçayı. Sakın ortalıkta gözükme, röntgencilikten içeri atacaklar seni.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Sende sahiden var bir şeyler be Cevdet. Hayrola, olmuyor mu pazarcılık işi?
Olmuyor be Rasim Baba. Zorluk çıkarıyorlar abime. Başka bir iş bakacağız.
Bir dakika, bir dakika. Başka iş falan bakmayacağız.
Niye abi? Gittin mi? Konuştun mu adamlarla yoksa? Halloldu mu iş?
Bir şeyin hallolduğu yok. Konuşmasına konuştum onlarla. Ama kendi ayağımla gitmedim. Kaçırıldım düpedüz. O Arap Kadri denen gangster bozuntusu iki köpeğini yollamış. Güpegündüz silah zoruyla kaldırdılar beni, iyi mi?
Sen ne diyorsun abi?
Ya attılar bir arabaya. Yallah Arap'ın yazıhaneye. Herif zılgıtı çekti bize. Son ikaz falan ayakları. Vazgeçmezsen harcarız demeye getiriyor.
O zaman sen de vazgeç artık be Cevdet abicim. Bu heriflerle uğraşılmaz ki.
Bırak abi, lanet olsun. Bu işin sonu geldi, bitti.
Hiç anlamadım Fiko. Bitmedi. Yeni başlıyor. Ok yaydan çıktı bir defa. Ölürüm de dönmem bir daha. Bundan sonra ya onlara ya da bana.
Dur hele Cevdet. Böyle konuşma. Sen olgun adamsın. Sabırlı ol bakalım. Keskin sirke küpüne zarar. Belki yine de bir hal şekli bulunur. Her şey yoluna girer bakarsın.
Girmez Rasim Baba. Kendimizi kandırmayalım. Bu işin bir tek hal yolu var.
Sen kulak ver bu ihtiyara. Bekle biraz. Bizim de bir iki tanıdığımız var sağda solda. Danışalım, düşünelim edelim. Sonra gene konuşuruz ha? Arap Kadri demiştin, değil mi?
Vazgeçemedin şu sevdadan Nazif Hoca. 5 milyarı taksit taksit geri vermeye kararlısın galiba.
Yok ya hoca. Bilet almakla servet tükenmez ki. Bak yine son 4 rakamını yakalamışım.
İyi iyi.
Neyin var Nazif Hoca, ne oluyor? Sakin ol, sakin ol. Paniğe kapılma. Derin nefes almaya çalış. Hapların, hapların nerede? Dur. Al hocam. Çiğne. Çiğne hocam, çiğne. Osman!
Ne var?
Osman kalbi tuttu Nazif Hoca'nın, çabuk bir araba bul.
Koşun çocuklar. Koş koş. Fiko! Benim araba burada Fiko!
Çabuk ol, çabuk, çabuk gel.
Yazdıklarını Ece'ye okumaya gidiyorsun değil mi abi?
Seni ne ilgilendiriyor bu? Hadi eyvallah. Görüşürüz Özgür abi.
Görüşürüz.
Aa, niye ayakta bekliyorsun oğlum? Geçip oturaydın.
Yok, ben böyleyim. Zeynep de şimdi hazırlanır zaten.
İyi iyi, orada dursun. Mesafeyi koruyalım. Heh, beste yapacaklarmış. Mataiş. Musiki çimlerin eline kaldı.
Etme baba da sus. Sen ağa bakma evlat. Şaka takılıyor. <laughs>
Hiçbiri. Ben ciddiyim. Bu herif gibilerden ne köy olur ne kasaba.
Fazla gecikmem babaanne, bir iki saat çalışacağız, tamam mı?
Tamam yavrum. Dikkatli git gel.
Hoşça kalın.
Selametle evlat.
Kapıdan aldın kızı, gene kapıya teslim edeceksin. Yoksa karışmam ha.
Hayrola baba? Yoksa çocukların peşine mi düşüyorsun?
Hadi oradan. Sen beni ne sandın? Milli Eğitim müfettişi miyim ben? O kadar da geri kafalı değiliz. Heh. Biraz hava alacağım.
İyi iyi, al al da fazla havalanma ama ha. <laughs>
Güle güle dede.
Biraz hafiflemedim ağrı.
Şu an iyi ama dalga dalga geliyor. Şuramdan başlayıp ta ayağa vuruyor.
Dün gece de uyuyamadın doğru dürüst. Siyatik falan olmasın sakın.
İşin kötüsü bugün işe de gidemedim. Bugün biletlerin ilk günü.
İşi düşünme şimdi. Mühim olan sağlık. Neden inat ediyorsun? Neden bir doktora görünmüyorsun?
Dur hele bakalım. Yarın ya da birisi günde geçmezse giderim belki.
Nasıl?
Fena değil.
Hadi açık konuş.
Fena değil dedim ya.
Ama iyi de değil, değil mi?
Bilmiyorum.
Bir şeye benzemedi işte. Kendim de beğenmedim zaten.
Beğenmezsin. Çünkü burada senden bir iz yok ki. Bu kadarını biraz gazete okuyan, kitap karıştıran herkes yazabilir.
Biliyorum. Biliyorum. Ama olmuyor işte. Ne yaparsam yapayım kompozisyon ödevi havasından çıkamıyorum. Saplandım kaldım.
O zaman bırak bunu bir kenara. Daha iyisi yırt at.
Tamam. En iyisi bu galiba. Zaten sen üstelemesen ben bu işten çoktan vazgeçmiştim.
Saçmalama. Vazgeç demiyorum ki ben sana. Baştan başla diyorum.
Baştan mı?
Evet, yeniden yaz. Yarışmaya katılacağını falan unut. İçinden geldiği gibi yaz. Öykü yazar gibi yaz.
Söylemesi kolay değil mi?
İstersen yapabilirsin, eminim.
Ben geldim. Annen nerede?
Markete gitti.
Bir dakika gelir misin? Ne dedim ben sana ha? Ne dedim?
Ama baba dinlesene.
Hayır, sen beni dinle. Bu çocukla görüşmeyeceksin demedim mi sana? Bu eve ayak basmayacak demedim mi? Ne işi var burada? Bana cevap ver diyorum.
Bana bağırma baba.
Bana cevap ver.
Arkadaşlarım hakkında böyle konuşmaya hakkın yok. Üstelik alim özel biri.
Ne? Nereye gidiyorsun? Boşuna mı nefes tüketiyorum burada?
Güle güle kullanın. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Evet kızım. Benimle ne konuşacaktın?
Biz Fikret'le tekrar bir araya gelmeliyiz.
He? Ama Fikret katır gibi inatçıdır. Benim lafım ona geçmez. Seni severim ama elimden ne gelir ki?
Namusunu koruyacaksın dedi.
Ne? Ne dedin? Ne namusu? He? Kime karşı koruyacağım?
Fikret ve ben... Ay, utanıyorum.
Konuş kızım.
Bunu söylemesem daha iyi. Fikret bana çok kızar.
Söyle sen söyle. Bir halt edemez. Ben onun dedesiyim. Söyle.
Nasıl söylesem?
Ben senin de deden sayılırım. Utanma söyle.
Biz dördüncüyü bekliyoruz.
Neyin dördüncüsünü bekliyorsunuz?
Çocuk.
Yeni uşak mı? Gene hamile mi bıraktı Fikret seni?
Evet, Fikret'ten çocuk bekliyorum.
Keşke gelmeseydim. Ece gene bir araba laf işitti benim yüzümden. Ben gurursuz bir adamım. Aşk gözümü kör etti. Gurursuz ve yeteneksiz. Bu adam beni yakında marizler.
Şimdi anneme babama ne derim ha? Aldırırım daha iyi.
Sakın ha! Hakkımı sana katiyen helal etmem. Gebertirim seni. Oy şaşkın bebek. Sorumsuz uşak. Kaşla göz arasında ne işler çevirmiş. Ben bunun hesabını ona sormaz mıyım? Burnundan fitil fitil getirmez miyim?
Sakın ha! Ne olur. Fikret'e bundan bahsetmeyin Yakup dedi. Kendisi bile bilmiyor henüz. Bir de size söylediğimi duyarsa.
Dur kızım dur. Ağlama artık. Üzme kendini. Üzülmek iyi gelmez sana. Karnındaki canı düşün. Sen bana bırak. Gel istediğin zaman gör uşakları. Gerisi de Allah kerim. Önünde sonunda ben bu işi kökünden hallederim.
Sağ olun. Ne olursa sizden olur zaten.
Ağlama kızım ağlama. İkinizi yine baş göz etmezsem bana da Yakup demesinler.
Ne iştir anlamıyorum. Sanki her uğursuzluk beni buluyor.
Uğursuzluk senin kendinde. Ne demişler? Eden bulur.
Ne demek şimdi bu baba? Sen ne diyorsun da?
Hiçbir şey demiyorum. Öylesine konuşuyorum. Heh, sos temsili.
Yakınları geldi mi hastaneye Fikret?
Nazif Hoca'nın pek akrabası yok ki babaanne.
O zaman keşke yanında kalaydın oğlum.
Kalmak istedim ama izin vermediler anne. Bir şey olursa ararız dediler.
Allah esirgesin. Sağlam görünüyordu Nazif Hoca. Demek kendisi de bilmiyormuş kalbi olduğunu.
Bilmez olur mu baba? İlk krizi 3 yıl önce geçirmiş. İlaç kullanıyordu. Söyledi ablan değil mi? Bir öğretmen bulduk sana.
Söyledi baba.
Haftaya başlarsınız artık.
Hı hı.
Sen ne diye öyle bana bakıp duruyorsun dede?
Hiç. Bizim senden mevzumuz başka. Senden başka zaman konuşuruz.
Hadi durma, ye yemeğini kızım.
Yiyorum ya babaanne.
Alo? Evet, bir dakika. Seni istiyorlar baba.
Efendim? Evet hemşire hanım benim. Anladım. Anladım. Ben gelip ilgileneceğim. Nazif Hoca'yı kaybettik.
Fikret Bey merhaba. Ben avukatım. Nazif Bey müvekkilimdir. Kendisinin vekiliyim. Yani vekiliydim.
Mağazanın durumuyla da siz ilgileneceksiniz herhalde.
Evet.
Buyurun içeride konuşalım.
Tabii.
Pardon, ayakta kaldınız. Adınızı alamadım.
Cemal. Cemal Aygün.
Size elimden gelen yardımı yaparım Cemal Bey. Nazif Hoca bir iki uzak yeğeninden bahsetmişti. Varislere de mağaza ile ilgili gerekli bilgileri vermeye hazırım. Ayrıca kasayı...
Tek varis sizsiniz Fikret Bey.
Efendim?
Nazif Bey'in sizden başka kimsesi yoktu. Mağazayı da size bıraktı. Vasiyetini biz birlikte hazırlamıştık.
Siz ne diyorsunuz? Tam anlayamadım.
Tek mirasçı sizi gösterdi.
Ne? Yani bu mağaza şimdi benim mi?
Hayır, henüz değil. Ama formaliteler tamamlanıp veraset ilamı çıktıktan sonra tamamen sizin olacak.
Tamamen benim ha. Ne yaptın sen Nazif Hoca? Bak şu dünyanın işine. Yani ben şimdi böyle pat diye patron mu oldum? Yarın mı, öbür gün mü, daha sonra mı bilmem ama hocam, hissediyorum. Çok uzak değil vademin dolması. Sen şimdi bu mektubu okuduğuna göre haklı çıktığımı da anlamışsındır. Bu satırları hem seninle vedalaşmak hem de sana bir defa daha teşekkür etmek için yazıyorum. Allah rahmet eylesin be Nazif Hoca. Of of.
Ya adam kuş gibi uçtu gitti. Sonra?
Sayende ömrümün son demleri huzur içinde geçti. Bana hiç bilmediğim evlat sevgisini sen tattırdın. Ayrıca senin ve babanın sayesinde yeryüzünde dürüst insanların da var olduğunu anladım. Mağaza artık senindir Fikret Hocam. Asıl sahibi zaten sendin ya. Umarım çocukların geleceği birbirinden parlak olur. Hepiniz hoşça kalın. Arada bir beni anarsanız ben de unutulmadığımı bilerek bahtiyar olurum.
Nur içinde yatsın.
Ha, mekanı cennet olsun. Helal süt emmiş adamdı rahmetli. Hatır şinastı, kadir şinastı.
Ya etme baba da. Hayattayken demediğini koymazdın adamcağız için.
Ben ona değil, size kızaydım. Salak sülale. Gittiniz verdiniz avcuna 5 milyarı saf saf. Neyse ki iyi adammış da bak onca zaman sonra hak yerini buldu.
Bile de onundu baba.
Yapma baba, çanak tutma. Yoksa sabaha kadar kapatmaz dedem bu faslı.
Bu mektup nereden çıktı baba?
Vasiyeti hazırlarken bunu da avukatına vermiş. Cemal Bey de bana verdi.
Yani biz şimdi zengin mi olduk?
Artık herhalde büyük bir eve taşınabiliriz.
He.
Çocuklar şimdi bunları konuşmamız doğru değil.
Niye baba? Sevinmemizin nesi yanlış?
Nazif amcanın istediği de bu değil miydi zaten?
He.
Tamam da oğlum.
Burada rutubetten büyük babamın bacakları ağrımaya başladı.
He.
Artık kaloriferli bir eve çıkarız. Benim de kendime ait bir odam olur.
He.
Benim de. Ben odama resim atölyesi kuracağım.
Benim de ayrı odam olmalı. O zaman daha sakin kafayla yazarım.
Ben anlamam. Ben de ayrı oda istiyorum.
Hadi bakalım artık yatsanız iyi olacak hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Hadi.
Dört ayak üstüne düştün. Ev yapanla yuva kurana Allah yardım edermiş.
Kim yuva kuruyor dede?
Kim diye?
Kendi başıma mı?
Hayır. Çocukların anasıyla birlikte.
Öf be dede. Döndük dolaştık gene aynı yere geldik. Kapat şu konuyu artık.
Benim kapamam da olmaz. Bu iş olacak. Zaruridir.
Zaruri mi? Niye?
Söylemem. Söylemem. Öğrenirsin. Sırası geldiğinde öğrenirsin.
Ne diyor bu ya? Keşke yaşasaydın. Biz kıt kanaat düzenimizle geçinsek de olurdu. Gene de zenginlik güzel bir şey galiba. Sağ ol. Pardon hocam. Ağız alışkanlığı. Nur içinde yat.